Hoş geldiniz. Bu videoda sanırım yeni bir koleksiyona başlıyorum. O da Kaido. Bu arada şu anda bu çekimi yeni kameramla yapıyorum. Heyecanlıyım. İlk kez de kendimi gösteriyorum bu arada videoda. Bir tek şu Forza videosunda göstermiştim. Neyse, şöyle bir Kaido aldım gördüğünüz gibi E otuz. Bu zaten bayağı ünlü bir Kaido. Çok cezbetti beni. Gerçekten çok cezbetti. O yüzden almaya karar verdim. Şimdi Zaksuk Toys'a gideceğim. Orada güzelce bunu inceleyeceğiz. Bir de bir Bora diye bir abim var benim. O da E otuz aldı. Hatta onun arabaları ben de. Şöyle göstereyim size. Kamera şu anda gerçekten bak tam olarak ilk kaydım kamerayla. Yeni bir kamera aldım biliyorsunuzdur. Instagram'da takip edenler. Bora abi de şöyle iki tane E otuz aldı. Bir de arkalarda bir yerlerde Mini G T'ler var. Belki izin verirse videoda onların da kutusunu açarız. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu, bu arada şu anda sesim falan nasıl geliyor hiçbir bilgim yok. D J I Osmo Pocket üç aldım. Şöyle hatta bakın nasıl dönüyor bu. Heh. Şurada bakın mikrofonu falan da var. Evet, o zaman Zaksuk Toys'ta görüşürüz.
Arif deli oğlum bu.
Ben çektiğim kayıtları izleyeyim dedim. Yüzüm yamuk yumuk çıkmış ya. Normal mi acaba? Neyse.
Olsun, bir şey olmaz değil mi?
Şöyle kendi E otuzuma şöyle bir çizik atacağım. Çünkü karışmasın. Onda da var. O da aldı biliyorsunuz. Bora abi de aldı. Tamam, böyle açtım ben bunu. Onunkiler burada sağ salim duruyor. Bak şimdi onunkilere göstereyim size. Yola çıkacağım birazdan. Bu arada video kalitesi falan nasıl diye bir yorumlarınızı bekliyorum. Daha dediğim gibi ilk çekimim, hiç denemedim. İlk denemeyi bu videoyla yapıyorum aslında. Şu anda mesela ilk açılışta yanında gelen mikrofonla çektim videoyu. Şu anda da kendi mikrofonuyla çekiyorum. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Bakın iki tane otuz aldı o. Bir tane burada şöyle güzel bir beyaz M üç var. Station Wagon. Bir tane de R S altı var. Kamuflaj desenli. Başka yok herhalde, aynen. Bu kadar. Bu dört tanesi var. Bunları açacağız. Bir de benim E otuzumu açacağız. Bir chase çıkarsa var ya ne kadar mutlu olurum. Pek zannetmiyorum ama bakalım. O zaman Zaksuk Toys'ta görüşürüz. Bak buradan ben düzgün görüyorum kendimi. Video izlerken <laughs> öyle olmuyor. Neyse.
Anlıyorum.
Evet, şimdi Zaksuk Toys'a geldik. Elimizde poşetlerle girelim bakalım. Bu arabaları güzelce inceleyeceğiz. Güzelce. Konuşamadım. Hadi bakalım. Selamünaleyküm.
Geldi yine ya.
Yine ya vay be. Artık istenmiyorum burada sanırım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım?
Bak yeni kamera.
Güzel. Bakayım o neymiş ya? Küçücük bir şey o.
Aynen. Artık kendimi de göstermeye başladığım gibi bir şey bu arada.
Çok iyi ha. Baya, bayağı beğendim.
Teşekkür ederim. Sana modeller getirdim bak. Dur, bu nasıl aşağı iniyor?
Ne getirdin?
Şu an kamerayı kullanamıyorum.
Hayda. M üç M üç görüyorum ben.
Burada bir şeyler var aynen. Bunları inceleyeceğiz. Sen de burada bir şeyler yapıyorsun galiba bu arada.
Ben de düzen düzen alıyordum. Birkaç bir şey ayarladım ama burada bir Supra'mız satıldı.
Oo, mor vardı değil mi?
Mor olanı gitti. Aynen.
Aynen. Parlak marlak bir şeydi o da. Evet abi, yeni bir şeyler var mı?
Ee, şimdi yeni bayağı bir şey var. Bana göre bayağı bir şey.
Oo, hadi bakalım.
Tek premiumlardan başlayalım. Bunları yeni tekrardan yeniledik. Koyduk. Subaru B R Z.
Sly Street'ten.
Pandem. Çok güzel modeldir.
Burada Modern Classics'leri belki videoda göstermemiş olabilirim. Şu an tam hatırlamıyorum. Burada Modern Classics'in ilk serilerinden var. Hatta
Ya ben onları kartonet olarak çok beğeniyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.
kesinlikle çok güzeller. Bu ilk premium seriler arkadaşlar böyle uzun kart şeklindeydi. Bakın premiumlar biraz daha biliyorsunuz kalın oluyor. Bunlar aynı uzun kart gibi. Eski premiumlar böyleydi. Bu iki bin on yedi yıllarından falan kalma.
Ama yine bunlar da tabii e, regular'lara göre daha detaylı ve kauçuk tekerli, metal gövdeli.
Evet.
Yine premium klasik araba.
Araba tamamen premium.
Şey var. E, Gallardo'muz var. Ah, Huracan var.
Oo bak bu çok güzel.
Aynen çok iyi. sekiz yüz elli lira fiyatı.
Fiat sekiz yüz elli ya, bunu alabilirim aslında.
Bu çok iyi model. Sende yok mu bu?
Vardı, sattım biliyor musun? <laughs> Şu çok hoşuma gidiyor benim bu arada.
Ne, vallahi alınır bu. Bu güzel.
Anlamsız bir şekilde.
Starlet.
Starlet.
Rengi de çok güzel. Senin muhtemelen rengi çekiyor.
Kesinlikle rengi çekiyor. Mor olması.
Şunu şöyle koyayım. Bak bir tane Essenza'mız var. Lamborghini Essenza. Bu da egzotik serisinden, eski egzotiklerden. Kon-, Koenigsegg var. Bugatti'miz var seride. Bu da güzeldir.
Çok güzel.
Lacivert Merso'yu koyduk. Bu da var.
Aynen. Lacivert, siyah. Bu zaten renk varyasyonu var bunun, değişik bir şey.
Aynen. Bunda şöyle bir muhabbet var. Onu da anlatalım hemen. Ee, normalde arabanın rengi koyu lacivert ama bazı yerlerde pigment, renk pigmentini fazla koymuşlar.
Hı hı.
Siyah gibi duruyor bazı kartonette araba.
Evet. Aynen. Hatta benim arabam siyah. Mesela bu bildiğiniz lacivert şu an ama benimki siyah mesela evde duran.
Hı. Abi bu e, Mercedes'in siyahı mı daha nadirdir yoksa laciverti mi? Ya da öyle bir muhabbet var mı?
Modern Classics'teki var ya.
Ya sade boyasında daha koyu olan, siyah olan aslında hani koyu lacivert şey.
Hı hı. Ha. Ya case gibi değerlendirirse?
Asıl olması gereken koyu lacivert ama siyaha dönük olan biraz daha nadir gibi.
Ha.
Burada neler var?
Burada yeni bir şey yok. Burada hep aynı şeyler var. Burada zaten genel olarak retro, retro film serisi var.
Aynen. Buranın videosunu çekmiştim zaten, aynı.
İnat falan, Batman'ler vesaire.
Hemen hemen aynı yani.
Aynen.
Zaten yeni modelleri bu tarafa koyuyorsunuz.
Gel buradakileri göstereyim sana.
Bakalım.
Burada birkaç tane yeni minimiz var. Miniler arasında zaten bunları görmüşsünüzdür. James Bond serisi.
Aynen. Hatta bunu film serisi de video yapmıştık, hatırlarsın, orada inceledik.
Hı hı. Aynen. Böyle bir S on beş geldi.
O güzel bir S on beş var. Pembeli pembeli ha, bak bu da güzelmiş.
Hmm. Liberty Walk S on beş. Ben bunu çok beğeniyorum da aynı kasadan elimde iki üç varyasyon var. Dördüncüyü almak istemedim.
Hmm.
Bilmiyorum.
Ben de bunun sadece moru var. Zaten Mini G T bırakmıştım da işte bugün bir istisna yaptık. Büyük ihtimalle devamı gelecek.
Vallahi Kaido aldım, güzel başladı.
Aynen. Büyük ihtimalle Kaido ile ben devam ederim ya. Birazcık daha bir Kaido çeşitleri.
Onun dışında Kaido güzel olur ya. Bu Bordo M üç çıkacak. Bordo M üçü de kaçırmayalım seninle. Bak o da yeni.
Evet, o da çok güzel.
Direkt yakaladın zaten.
Aynen. Burada da bir i yedi var arkadaşlar. Bunda çok güzel bir detay var. Biliyorsunuz gerçek i yedi zaten bir makam arabası. Arabanın arkasına bir televizyon iniyor. Ve o detayı Mini G T yapmış.
Kamerada yakınlaştırabiliyor musun? Biz de yeni keşfediyoruz bu arada.
Aynen. <laughs> Bu şöyle oluyor galiba, bakayım. Aynen. Heh.
Oo, çok iyi.
Tamam şöyle.
Direkt televizyon gözüküyor zaten.
Aynen bir televizyon var. Sunroof'unda böyle değişik bir şey yapmışlar. O da güzel olmuş.
Bu modeli de çok beğendim.
Vallahi ben de beğendim. Ne kadar? yedi yüz elli, vallahi çok güzel fiyat.
Başka burada yeni olarak yok herhalde. Aynen.
Tamam.
Burada yeni farklı modelimiz yok.
Bir de burada Mesut abinin kendi koleksiyonunu birazcık düzenlediler. Burada Pop Race'ler var bakın. Bir sürü Pop Race ve hepsi fuar özel falan yani, özel arabalar.
Bunu düzenlediğimiz videoyu da ben yaptım bu arada. Yakında atarım herhalde.
Aa, çektin mi sen onu?
Tabii tabii.
Oo, süper.
Düzenlerken çektim.
O zaman senin kanalın linkini ben açıklamaya bırakırım. Orada arkadaşlar izleyebilir.
Daha atmadım da atarım.
Hı hı.
<laughs>
Yani kanalı koyacağım. Direkt kanaldan bakarlar. Şurada bir R otuz dört var. doksan dokuz limitli.
Limite bakar mısın?
Bunun da muhabbetini anlatayım. Onunla Mesut abi söylemişti bana. Bir jant şirketi var. Jant şirketiyle Mini G T anlatıyor, e, aralarında bir anlaşma yapıyor. Bu model zaten Mini G T'nin Top Secret'la anlaşmalı yaptığı bir model. Onun jantlarını değiştiriyorlar ve, e, bu jant şirketi kendi jantlarını koyuyor modele. Bu şekilde customlanıyor.
Çok iyi. Bayağı iyi. Ve evet, limitli olması da çok güzel.
Ona bu arada bir yakından bakalım ya.
Bakalım müsaitse. Altta da plexi modeller var. Şöyle yine özel şeyler.
Modeli ufaktan bir göstereyim. Şu jant muhabbeti adamlar çok güzel yerleştirmiş jantı. Direkt cuk oturmuş yani. Bizim bildiğimiz klasik Hot Wheels'lara taktığımız sade jantlar gibi değil. Bunda bir, e, basıklık var. Ama orantılı bir basıklık var jantta.
Evet.
Şöyle yandan falan da bakabilirsin. Bayağı iyi duruyor. Şöyle göstereyim.
Ya gözü rahatsız etmiyor böyle. Tam ideal olmuş.
Aynen. Ufaktan bir çamurluğun içine göçmüş jantlar.
Vallahi çok iyi.
Çok iyi duruyor. Model harika.
Şöyle limitine gösterelim. Dünyada bundan doksan dokuz tane var ve bu da yedincisi.
Bu yedinci.
Bayağı iyi.
Bu, bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu benim pek ilgimi çekmiyor açıkçası. Bunun markası Nissan mıydı?
Nissan olabilir, onunla emin değilim. Bunu da Pop Race yapıyor. Ee, bizim bu aynen eski Skyline'lardan muhtemelen.
Ha, Skyline, evet Skyline'miş bu.
Camry'e benziyor ön tarafındaki şey. E, Nissan Camry'e benziyor birazcık.
Aynen. Yani benim pek ilgimi çekmiyor ama böyle şu arkadaki egzoz detayını beğendim mesela. Yukarı doğru çıkan egzozları var ya.
Ama asıl Kaido budur işte. Biliyor musun?
Değil mi?
Ciddi, aynen.
Evet.
Asıl Kaido budur. Öyle.
Burada da Pop Race'in akşam yemeği özel arabası var. Bu normal, e, akşam yemeği arabası. Bu da chase hali. Yani nadirin de nadiri. Çok da güzel bir araba. Ha, şu ikili set de güzel bak.
Ya onun duruşu çok klas ya.
Evet. Şöyle bir kapağına bakabiliyor muyuz? Ha yok, yapışık.
Kapağı yapışık onun. <laughs> Keşke, ha işte bak mesela benim videoda onun kapağı var.
Tamam, seni videodan izleyebiliriz o zaman.
<laughs> Benim videoda onun kapağını izleyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs>
Bir de aynı jant firmasının şöyle bir arabası da var, Porsche. Bu da altmış beş limitli. Bu daha da az.
Aynen, o da bizim Selim abinin.
O da Selim abinin aynen.
O niye altmış beş, bu doksan dokuz bilmiyorum ama bu da iyi ki doksan dokuz yani. En azından daha çok kişiye ulaşmış.
İyi ki, aynen, iyi ki doksan dokuz. <laughs> Yoksa alamazdık belki de. Yani alamazdık.
Bize nasip olmuyor ama. Başka ne var?
Evet.
Bak şuradan bir tane B B R Ferrari'miz var. O yeni geldi. Onu göstereyim. Şöyle B B R Ferrari'mizi gösterelim.
B B R'da Mini G T ile ortak mıydı? Mini G T'de miydi?
Ee, Mini G T, aynen Mini G T'nin üst segmenti olarak söyleyebiliriz, nitelendirebiliriz. Mini G T ile ortak. Burada illa bir şeyler vardır ya Mini G T ile alakalı.
Güzel bir Ferrari. Yani bence de. B B R model diyor.
Maisto and Bburago olabilir.
Maisto. Ama şey diyor, Ferrari lisansını büyük ihtimalle oradan aldı.
Hmm, aynen lisansla alakalı bir şey yazıyor burada.
Neyse ama araba güzel.
Ferrari Daytona.
Güzel Ferrari Daytona ama ben şunu daha çok seviyorum mesela. Hem sarı kırmızı.
Güzel bir iki yüz doksan altı G T B. Bunu bu şekilde mi koyuyoruz?
Yok, onu dik koyalım şöyle.
Yok, köşeye dikine yap.
Bak burayı da az önce model sattım. Dağınık bırakmışım.
<laughs> Tamam, düzenle öyle.
Böyle bir modelimiz de var. Bu da yeni geldi. Tek var elimde.
Aa evet.
X-Car Toys.
X-Car Toys. Pop Race ile ortak üretimde galiba, değil mi?
Aynen, bu da Car-, Pop Race'in X-Car Toys'la ortak ürettiği bir model. Kutusu birazcık daha minilerden ve Pop Race'lerden daha büyük.
Bayağı iri duruyor ama araba güzelmiş.
Aynen. Araba da iri canım. İçinde bak böyle bir port bagajı var. R S altımız var.
Evet. Güzel detay.
Böyle sade modifiyesiz modeller toplayanlar için gayet güzel bir model.
Aynen. Bir aile arabası.
Detaylarını güzel yapmışlar. Aynen.
Ama üç yüz artı gidebiliyor.
<laughs> Çok seviyorum ben R S altıyı ya.
Ben de çok severim.
Beni sevmeyen de nadir olur.
Şimdi açacağız zaten. Hatta aynen şundan var.
Aa evet, R S altımız var değil mi? Açacaklarımız arasında. Bakalım.
Bu arada şurada B B R'ın da modelleri varmış. Çeşit çeşit Maserati M C on ikiler var. Hep Maserati var.
Genel Maserati, Alfa Romeo, Ferrari bu tarz markalar var B B R'da.
Güzel.
Gurme markalar.
Gurme aynen. O zaman arabalarımızı açalım mı?
Hadi açalım.
Hadi bakalım. Şöyle bir poşetten çıkaralım.
Yavaş yavaş kırdın kırdın.
İçinden geçtik. Al, kırdım kırdım.
Oha.
Evet, kutusuna bakalım bu arada. Hiç incelemedim ben kutusunu videoda. Şöyle arabanın önünde, e, kutunun önünde arabanın bir fotoğrafı var yandan. Yan taraflarında arabanın üstündeki dekal var. Burada arabanın kaputunun açık hali var bir de. Kaputu da olması gerektiği gibi ters şekilde açılıyor. Burada yine arkadan görüntüsü ve araç bu şekilde. Açalım o zaman.
Hadi açalım.
Chase çıkıyormuş.
Bunu da gösterdim mi bu arada? B M W'nin bugüne, bugüne kadar kullandığı tüm panjurlar.
Evet.
<laughs> Şöyle hologram şeklinde.
Şöyle. Çok güzel.
Hadi açalım.
Hadi bakalım.
Şöyle yavaştan girelim. Bismillah.
Evet. Bakalım. Chase değildi bu arada ama araba çok güzel.
Chase değil aynen.
O yüzden Chase olmasa da olur gibi.
Belki Bordo'da yakalarız Chase'ini ya. Ben bunun her rengini almayı düşünüyorum eğer ekonomik durumlar el verirse.
Evet. Bir rengi hariç hepsini alabiliriz. Siyahını biliyorsun. Black Limited.
Ha, siyah evet ya. O biraz zor.
Belli olmaz ya.
Öyle mi? Belli olmaz diye bir ses geldi oralardan.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Şöyle model. Bundaki, bu arada bendekinin kaputunda ufak bir, e, ayarsızlık vardı. Bunda yok mesela o.
Ya o kadar ufak tefek hatalar illa oluyor ya. O yüzden.
Aynen.
Açarken çok fazla açmayın kapıyı. Yani çok geriye doğru ittirmeyin.
Al işte.
Tamam. Yani şöyle falan durması lazım herhalde.
Şöyle duracak. Max. Max bu herhalde değil mi abi?
Aynen.
Aynen öyle. Bu ideal olan o. Daha çok fazla açarsan işte belli başlı sorunlar çıkarabiliyor normal.
Ben daha fazla açtım işte.
Arabanın motor detaylarını falan güzel şekilde yapmışlar. Bayağı güzel duruyor. Sen sabit tut, ben şöyle göstereyim. Çok iyi ya. Oraya minicik bak B M W M-Power falan yazmışlar.
Karbon şey var ya, blok var arabada. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti o detay.
Evet ve yanlarında güzel dekalleri falan. Altın rengi jantları var.
Jantlara bakar mısın?
Lastik yazısı da var ha. Tam istediğim gibi.
Hmm, aynen.
Şöyle sürelim arabayı.
Kaputunu kapat da sür bari.
<laughs> Kapı taşı önünü görmeden gidiyor.
<laughs>
Vallahi çok iyi. Öbürlerini açalım mı?
Açalım. Bu benim en çok beğendiğim kaydolardan biri oldu ya.
Bu benimki. Şöyle koyayım. Benim de öyle oldu. Zaten öyle olmasa almazdım ya. İlk Kaido'm oldu hatta.
Hadi bunları da açalım. Gel.
Hadi bakalım.
Lütfen.
Aç aç.
Kanka siz açın.
<laughs>
Niye?
Açar şimdi ben izle, izlemeyi daha çok seviyorum böyle.
<laughs> Ağzını aç.
Açalım hadi.
Isırarak.
Ya.
Aha bak gene ısırdı ya.
Modeli ısırmak bizde şey oldu ya.
Evet.
Ağzımda kaldı bak, orucu bozacağız şimdi.
Aleykümselam. Aa onu tükür hemen.
Çekiyor mu oğlum?
Isırıyoruz abi.
Çekiyorum abi.
Güzel çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor güzel.
Selim abi gel sen de ısır.
Ne yapayım?
Isır, model ısır.
Isır. Model ısırarak açıyor.
Isırayım mı? Yeni mi çıktı?
Bu da geliyor. Bu daha ağır ha.
Ağır mı?
Hafıza kartı ne kadar abi?
<laughs> Hatası var mı diye bakalım. Bazen kaydolarda oluyor. Bunun bu arada ufak bir şeyi varmış.
Aynen. Onu ben yapmadım.
Kutusunda eziği varmış.
<laughs>
Ne var?
Neyse kutusu ezik olan gider gidecekse biri. <laughs>
Yani ezik olan ben alabilirim orada, benim için sorun yok.
Soğutma açtık, ne alacak oldu ya?
Evet.
Evet, poşeti de var üstünde bu arada, ekstra koruma.
Jelatini de çıkaralım. Çok iyi model ya. Her seferinde heyecanlandırıyor bak gerçekten.
Harbiden çok iyi ya. Evet, her açışımızda heyecanlanıyoruz gerçekten. Çok güzel bir araba.
Benim sevmediğim bir detayı yok yani şu an modelin.
Değil mi? Ön farları falan çok güzel yapmışlar ya böyle.
Hmm, kalıbı çok güzel oturmuş. İmay abim özenmiş.
Helal olsun. Şey silecekte, silecek de havada duruyor böyle, tam ortada duruyor. O da güzel bir detay olmuş.
Ha bak bir tek bence o güzel olmamış olabilir. Ya ben çok beğenmedim açıkçası bu detayı.
Belki gerçeğinde de öyle olabilir. Hani bu kasasında, çünkü Mercedes'lerde de var.
Ha.
Ortada duruyor silecek. Sen çalıştırınca böyle sağa sola gidiyor.
Ben bu olayı çok bilmiyorum, o yüzden yorum yapmayayım ama ya görüntü olarak böyle durması sürekli hoşuma gitmiyor mesela.
Hmm. Yani zevk meselesi zaten.
Modelin altında gösterelim, yine göstermeyelim.
Evet, altını göstermedik. Kaido'ların altı hep böyle oluyor.
Altı da böyle. Kaido alın aldırın ya. Çok güzel model.
Aynen, Kaido'lar güzel.
Ben popo kısmını çok beğeniyorum ya. Harika bir poposu var.
Kesinlikle. Spoilerında da M-Power yazıyor yine. B M W M-Power.
Baksana egzoza falan. Harika duruyor.
Çok güzel yapmışlar ya.
Tam bir Alman ya. Eski nostaljik Alman.
Aynen. Bunu alıp süreceksin böyle yollarda.
Aynen öyle.
Yaylana yaylana.
Diğerini de yanına koyalım.
Bir tane daha var. Heh, yan yana. Üç tane.
Diğerini de açıyoruz. Şimdi bunu buradan şuradan tutarsam bence güzel olur.
Bak gene gene. Arabanın sahibi dövecek seni. <laughs>
Hadi bismillah. Geliyor. Bu da falso.
Hop. Tüh, olsun. Bir şey olmaz.
<laughs> Bu da falso. Vallahi benlik bir şey yok ha.
Araba güzel. <laughs>
<laughs> Yine jelatini çıkaralım.
Aynen. Ve üç tane yan yana.
Çok iyi modeller.
Vallahi çok iyi. Bir de R S altı ile B M W kaldı. Onlar da station wagon.
Bu tarafa gelsene yine. Bu taraftan ışık vuruyor ya, daha güzel çıkar.
Tamam.
Tamam, şimdi B M W'den başlayalım.
Station Wagon seviyoruz bu arada.
Direkt, direkt B M W seviyorum ben.
B M W'nin her türlüsünü okey izliyorsun.
Daha kolay açılıyor bak bu arada gerçekten. Her ısırdığımda söyleyeceğim bunu ama.
Değil mi? Yani daha rahat, konforlu. <laughs> Çok iyi oldu, çok da güzel oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Açtık modelimizi.
Evet. Arabamız da B M W M üç Performance Touring. Yani Station Wagon.
Touring olarak geçiyor. Şey gibi düşünebilirsiniz. R S dört Avant gibi düşünebilirsiniz.
Aynen.
Audi'ciler bilir.
Aynen öyle.
Evet, model gözüktü buradan. Bunda da ben daha çok yeşil olanı seviyorum mesela. Bende yeşil olanı var bunun.
Hmm, yeşil de vardı evet.
Hı hı.
Kırmızı da güzel aslında. Sadece stoplar belli olmuyor pek kırmızıda.
Yani kırmızı ilk çıkan rengi, o güzel. Bir de aynen dediğin gibi stopları çok belli olmuyor kırmızıda. Beyazda mesela detaylar daha ön planda. Aa, ben beyazı bayağı beğendim ha.
Yalnız çok iyiymiş bayağı.
Baksana altta liplerde karbon detaylara bak.
Evet. Evet.
Jant rengini çok beğendim bu arada. Jant rengi bayağı uymuş.
Ya yandaki B M W renkleri de çok güzel olmuş. Mavi, kırmızı.
Hmm, bunlar bu arada birazcık mat, hani, e, araba zaten öyle simli bir araba değil. Bayağı mat bir araba.
Evet.
Beyazı güzel yapmışlar. Bunlarda genelde stoplarda hata olabiliyor. Ama bunda göremedim.
Ama bunu güzel yapmışlar gibi.
Aynen, bundaki gayet güzel duruyor. Baksana altta difüzörlerde falan hep karbon kullanmışlar.
Vallahi. Bu dört egzoz var bir de egzozun şekline bakar mısın?
Oo evet, bak yeşilde böyle değildi sanki.
Bu araba alınırmış be. Bu biraz daha performans zaten.
Bu bayağı iyiymiş.
İsmi de performans, belki ondandır.
Bir de dönme performansına bakalım tekerlerin. Şöyle ufak bir yalpalamamız var.
O zaten mini G T'lerde artık <laughs> Allah'ın emri yani.
Aynen.
Her türlü oluyor.
Aynen öyle. Kesinlikle. O yüzden çok takılmamak lazım.
Aynen. O zaman Audi'den devam edelim mi?
Bunu da geçelim. Audi'den devam edelim. Burada dört tane B M W oldu.
Evet, bir tane de Audi arada, onu artık ne yaparlar bilmiyorum.
Bu port bagajlı mı? Değil.
Yok değil.
Bunun port bagajlısını daha çok beğeniyorum mesela.
Evet ama fiyatı bayağı bir fark var diye biliyorum.
Bir, bir tane küçücük port bagajı için kaç, ne kadar? beş yüz altı yüz lira fazla veriyorsun galiba.
Yani. Onun yerine bir bundan bir tane X-Car Toys alırız, öbürünün port bagajını kullanırız falan.
Hmm, yaparız. Hem iki tane modelimiz olmuş olur.
<laughs> Aynen.
Hem de port bagajımız. Ama bundaki port bagajı mesela kamuflaj desenliydi yine galiba, değil mi?
Aynen. Bunun öyle bir güzelliği var.
Onun da fotoğrafını koy arkadaşlar görsün.
Evet.
Seni editte uğraştırıyorum biraz ama.
Sıkıntı yok artık, editlerken sana saydırırım.
Bana söversin. <laughs>
<laughs> Her şeyin fotoğrafını.
Ulan bunu da koy dedin, bunu da koy dedin.
<laughs> Lan nereden dedin onu falan.
Şöyle alalım modeli. Aa bak bu mesela bizim videonun başında gösterdiğimiz R S altı ile aynı kasa değil.
Yo, bu da güzelmiş.
Bu C sekiz olarak geçiyor galiba.
Aynen, bu biraz daha yeni modeli galiba.
Aynen.
Yıl olarak.
R S altının kasaları bu arada C iki, C dört, C altı, C sekiz olarak ikişer ikişer atlar.
Öyle mi?
Aynen. C altı kasaydı diğeri galiba. Ben öyle hatırlıyorum en azından.
Her videoda yeni bir bilgi.
Aynen. Bu da C sekiz olması lazım. Bunun arka detaylarını muazzam yapmışlar. Şöyle çek bakalım.
Evet. Ben de bunun siyah rengi vardı. Arka logosu yamuktu. O yüzden satmıştım.
Gerçekte gördüğünüz bu, bu arabayı bilmiyorum ama şeyleri kafam kadar. Ne denir ona? Egzoz uçları kafam kadar.
Egzozları değil mi? Evet.
Çok büyük normalde.
Sunroof'u var mı? Yok.
Sunroofumuz yok. Sun yukarıda.
Onun yerine bir kamuflaj deseni kullanmışlar. Güzel olmuş ya.
Yani arabanın her yerinde kamuflaj deseni var zaten. Tek beğenmediğim noktası jantlar oldu benim.
Aa, benim hoşuma gitti ya. Bence yakışmış. Audi, tam Audi jantı bence bu ya.
Çok yani çok stok duruyor. Şöyle bir jant birazcık daha böyle hırçın bir jant güzel olurdu buna bence.
Hmm. Evet. Yani zevk meselesi.
Rengi açığa çıkarırdı.
İki türlü de güzel olurdu bence ya.
Aynen, gayet iyi. Modeli beğendim.
Evet.
Bunun da teker performansına bakalım.
Bakalım hemen.
Quattro.
Quattro dört çarpı dört.
<laughs> Onu şurada yürütelim ya.
<laughs> Bir dağ var mı dağ?
<laughs> Dağda yürütelim onu değil mi? Bak bunun teker performansı daha iyi. Yine yalpalıyor.
Araba zıplaya zıplaya gidiyor biraz ama o kadar olur.
Bak görüyor musun? <laughs> Yapıyor bak.
<laughs> O kadar olur.
Böyle böyle gidiyor. <laughs>
Evet. O zaman sanırım bir videonun sonuna geldik.
Benim favorim zaten belli. E otuz.
Benim de favorim E otuz ya.
Ama sonrasında ikisi yarışır yani bayağı.
Kesinlikle.
Ben sanki M üçü daha çok beğendim.
Sanırım ben de M üçü seçerdim.
Yani ikisinin de şu an fiyatları aynı olsaydı muhtemelen M üçü alırdım.
Evet, haklısın. M üçün fiyatı ne kadar acaba şu anda?
altı yüz elli yedi yüz civarına bulabilirsiniz herhalde.
Hmm. Bence gayet güzel. O zaman teşekkürler abi videoda katkı sağladığın için.
Rica ederim.
O zaman bu tarz videolar, evet oruçluyuz, birazcık enerjimiz düşük bu arada.
Oruçluyuz biraz. Enerjimiz bitik.
<laughs> O zaman bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen.
<laughs>
Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.